Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra tekrardan beraberiz. Yaklaşık 4,5-5 aydır kanala video yükleyememiştim. Evlilik, taşınma vesaire derken çok yoğun bir süre geçirdim ve bu süre zarfında kanalı ihmal ettim. Umarım artık düzenli bir şekilde video atmaya devam ederim ve siz de videolardan yararlanmaya devam edersiniz. Başlangıcımızı analitik geometri dersinin vektörler konusundan yapmak istedim. Umarım izleyen herkes için yararlı bir video olur. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Şimdi öncelikle 3 boyutlu vektör uzayını tanımlayalım. Gördüğünüz gibi R küp eşittir x, y, z bileşenlerinden oluşan üçlüye ve bu her bileşende reel sayılar kümesinin bir elemanı olacak. Bu kümeye 3 boyutlu vektör uzayı diyoruz. Vektörlerin başlangıç noktası orijin olmak üzere R küp uzayının her bir noktasına bir vektör karşılık gelir. Gördüğünüz gibi burada bir P noktası aldık. Bu P noktasına karşılık gelen bir vektörü bu şekilde çizebiliriz. OP vektörünü ise x, y, z biçiminde ifade edebiliriz. Peki OP vektörünün uzunluğu nasıl bulunur? Onu incelemek istersek, gördüğünüz gibi bileşenlerin karesinin toplamının karekökünü alarak biz OP vektörünün uzunluğunu buluyoruz. Peki bu OP vektörünün uzunluğu bir birim ise ne diyoruz? OP birim vektördür diyoruz. A noktası ve B noktası alalım. Gördüğünüz gibi x1, y1, z1 ve x2, y2, z2 bileşenlerinden oluşan AB vektörünü bulmak istediğim zaman B noktasından A noktasını çıkartarak buluyorum. Yani x2 eksi x1, y2 eksi y1 ve z2 eksi z1 şeklinde de gösterilir. Örneğe bakacak olursak A noktası 1, eksi 1 ve 4, B noktası 2, A ve 0. AB vektörünün uzunluğu kök 33 birim olduğuna göre A sayısının alabileceği değerleri bulunuz. Şimdi öncelikle benim AB vektörünü elde etmem gerekiyor. Bunu nasıl elde ediyordum? B noktasından A noktasını çıkartarak. Hadi çıkartalım. B noktasından A noktasını şu şekilde çıkartırız. Birinci bileşenlerin farkı, ikinci bileşenlerin farkı ve daha sonra üçüncü bileşenlerin farkı. Burayı düzenlediğim zaman 1, A artı 1 ve eksi 4 vektörüne ulaşıyorum. Peki ben AB vektörünün uzunluğunu bulmak istersem karekök içinde 1'in karesi artı A artı 1'in karesi artı eksi 4'ün karesi şeklinde yazıyorum. Bu da neye eşitti? Kök 33'e eşitti. Ben burada her tarafın karesini alırsam 1 artı a artı 1'in karesi artı 16 eşittir 33 elde ediyorum. Buradan da gerekli düzenlemeleri yaptığımız zaman a artı 1'in karesi 16'ya eşit oldu. Peki buradan a artı 1 4 olabilir ve a artı 1 eksi 4 olabilir. Burayı devam ettirdiğimizde a'nın 3 olduğunu görüyoruz. Ve buradan devam ettiğimizde ise a buradan eksi 5 olarak gelir. Soruda bizden a'nın alabileceği değerleri istiyordu. 3 ve eksi 5 olarak bulunur. İki vektörün paralelliğini konuşacak olursak bir u vektörü alalım. X1, y1 ve z1. Bir de v vektörü alalım. X2, y2, z2 bileşenlerinden oluşan. Eğer u vektörü v vektörüne paralel ise gördüğünüz gibi u vektörünü ben v vektörünün herhangi bir katı olarak yazabiliyorum. Bu ne anlama geliyor? Bütün bileşenlerin oranları birbirine eşit. Yani x1 bölü x2 oranı y1 bölü y2 oranına eşit. Aynı zamanda z1 bölü z2 oranına eşittir. Bununla ilgili bir örnek yapacak olursak bize u ve v vektörleri verilmiş. Bunlar paralel olduğuna göre a artı b toplamını soruyor. Şimdi öncelikle paralel olduğunda ne oluyordu? Hemen tekrardan yazalım ki daha iyi öğrenelim. Paralel olduğunda vektörlerin bileşenleri oranı birbirine eşitti. Yani 8 bölü 4 a bölü eksi 1'e eşit olacak. Bunlar da 6 bölü b'ye eşit olacak. Peki bu oran 2 olduğu için ben bunun da 2, bu oranın da 2 olmasını istiyorum. Yani a bölü eksi 1 oranı eğer 2 ise a buradan eksi 2 olarak bulunur. 6 bölü b oranı eğer 2 ise b buradan 3 olarak bulunur. Ve a artı b'nin toplamı ise buradan 1 olarak bulunmuş olur. Devam edelim vektörlerin iç yani skaler çarpımıyla. Bazı kaynaklarda ise bu nokta çarpımı olarak geçer. Nokta çarpım. İnceleyelim nasıl bir şeymiş bu skaler çarpım. Bir U vektörü aldık. Bir de V vektörü aldık. U ile V'nin iç çarpımı bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar ve x1 çarpı x2, y1 çarpı y2 artı z1 çarpı z2 şeklinde de tanımlanıyor. Buna biz U ile V vektörlerinin iç çarpımı denir diyoruz. İç çarpımın özelliklerini inceleyelim şimdi. Burada gördüğünüz gibi U'nun normu karekök içinde U ile U'nun iç çarpımına eşitlenmiş. Bunun nedeni şu şekildedir. Şöyle bir U vektörü alalım. X1, Y1 ve Z1 olsun. Ben U'nun normunu nasıl bulurum? U'nun normunu karekök içinde x1'in karesi artı y1'in karesi artı z1'in karesi. Peki ben bunu bu şekilde bir kenarda tutayım. U ile U'nun iç çarpımını bulmak istediğimde ise yine x1'in karesi artı y1'in karesi artı z1'in karesini elde ediyorum. Ve bunun karekökünü aldığım zaman ise yukarıda gördüğünüz U'nun normu ile aynı ifadeyi elde ediyorum. Yani karekök içinde U ile U'nun iç çarpımı norm U'ya eşit olmuş oluyor. Peki ben burada her tarafın karesini aldığım zaman ise aşağıdaki eşitliği sağlıyorum, elde ediyorum ve ikisi de gerçekten çok kullanışlı. Duruma göre ikisinden birini kullanmayı tercih edeceğiz biz. Şimdi ikinci özelliğimize baktığımızda ise iç çarpımın değişme özelliği olduğunu görüyoruz. Yani U ile V vektörleri yer değiştiğinde de benim herhangi bir sonucumda değişiklik olmayacak. Üçüncü özelliğimizde ise iç çarpımın toplama üzerine dağılmasından bahsetmişiz. Gördüğünüz gibi iç çarpımı rahatlıkla toplama üzerine dağıtıyoruz. Gelelim iki vektör arasındaki açıya. İki vektör arasındaki açı iç çarpımın bir uygulamasıdır. U ile V vektörleri arasındaki açı teta olmak üzere kosinüs teta'yı ben bu şekilde elde ediyorum. Yani U ile V vektörleri arasındaki açının kosinüsünü. Bunun ispatını yaptığım zaman arkadaşlar sağ tarafa koyarım ve siz de oradan ulaşırsınız. Şu an için daha yüklemedim ama burada ispatını yapmayacağım. Ayrı bir videoda değineceğim ispatına. Sizin vaktinizi daha fazla çalmamak için. Şimdi iç çarpımla alakalı çok önemli bir notumuz var bizim. Eğer U ile V vektörleri birbirine dik ise bunların iç çarpımları 0 oluyor. Bunun nedeni ise şuradaki formülde açıkça görülebilir. Örneğin U ile V vektörlerinin arasındaki açı 90 derece olduğu zaman kosinüs 90 eşittir U ile V vektörlerinin iç çarpımı bölü norm U çarpı norm V şeklinde yazılırdı. Peki kosinüs 90'ın 0 olması ne demek? Burada gördüğünüz gibi U ile V vektörlerinin iç çarpımının 0 olması demektir. Bu şekilde basit bir şekilde görebiliriz. Örneğimizi inceleyecek olursak A vektörü verilmiş 1, 2 ve A, B vektörü verilmiş eksi 2, 3 ve 1. Bunların iç çarpımları 3 olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi biz de öncelikle iç çarpımları hesaplayalım. A ile B'nin iç çarpımını.
A ile B'nin iç çarpımında eksi 2 çarpı 1 artı 2 çarpı 3 artı 1 çarpı A yapıyoruz ve bunun da 3'e eşit olduğunu zaten sorudan biliyoruz. Burada düzenleme yaparsak eksi 2 artı 6 artı A eşittir 3. Burası 4 artı A eşittir 3 gelir ve buradan da A eksi 1 olarak bulunmuş olur. Diğer bir örneğe geçtiğimizde ise U ile V vektörleri birbirine dik olduğuna göre A kaçtır diyor. Öncelikle U ile V vektörleri birbirine dik olduğunda ne oluyordu bunu hatırlayalım. Bu vektörler birbirine dik ise U vektörü ile V vektörünün iç çarpımları 0 oluyordu. O zaman bu iç çarpımı devam ettirmek istersek 2 çarpı A artı 1 artı A eksi 1 çarpı eksi 1 artı 5 çarpı 0. Bunun da ben 0 olmasını istiyorum. Düzenlemeleri yapalım. 2A artı 2 eksi A artı 1 artı 0 eşittir 0. Şimdi şurayı düzenlediğimizde buradan A artı 3 gelecek. A artı 3 eşittir 0 ise A'yı ben nasıl buluyorum? Eksi 3 olarak buluyorum. Umarım işlemlerde bir hata yapmamışımdır. Siz bir yanlışlık görürseniz yorumlarda lütfen belirtin. Gelelim son sorumuza. Bir x vektörü verilmiş ve bir de y vektörü verilmiş. Bu vektörler arasındaki açı soruluyor benden. Şimdi öncelikle formülümüzü bir hatırlayalım. Kosinüs teta eşittir x ile y'nin iç çarpımları bölü norm x çarpı norm y şeklinde buluyordum ben. Bunların hepsini şimdi teker teker elde edelim. X ile y vektörünün iç çarpımı ile başlayalım. 1 artı 0 artı 0 artı 6, yani sırayla birinci bileşenle birinci bileşeni çarptım. İkinci bileşenle ikinci bileşeni çarptım. 3 ile 3'ü, 4 ile de 4'ü çarptım ve bu sonucu elde ettim. Yani 7. Sırayla şimdi x ve y vektörlerinin normunu bulalım. X vektörünün normu karekök içinde 1'in karesi artı 3'ün karesi artı 2'nin karesinden ne gelecektir? Kök 14. Benzer şekilde y vektörünün normunu bulalım. Yine karekök içinde 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 3'ün karesinden yine ben bunu kök 14 olarak bulacağım. Ve ben bu bulduklarımı formülde yerine yerleştirirsem eğer kosinüs teta eşittir 7 bölü kök 14 çarpı kök 14 elde ediyorum. Burada 7 bölü 14 geldi. Sadeleştirme yaptığımızda 1 bölü 2'yi bulurum.
Eğer kosinüs teta 1 bölü 2 ise şu soruyu soracağım kendime. Hangi açının kosinüsü 1 bölü 2'dir? Buradan teta'nın 60 derece olduğunu elde ederiz. Bu şekilde bu videonun sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur sizin için. Bir sonraki videoda bu gördüklerimizi tekrar edeceğiz. Skaler çarpımla alakalı, iki vektör arasındaki açıyla alakalı gördüğümüz konuyla alakalı soru çözümü videosu yayınlayacağım. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.